Şöyle bir hafta bisiklete binmeyince çok farklı hissediyor insan ya. Bir de bu göbekteki ses hala var. Göbekten ses geliyor. Bindiğimde sabahleyin yoktu. Biraz zorlayınca gene ufak ufak sesler gelmeye başladı. Oğlum tünelden mi geçeceğiz ya? Tünelden geçmeye de insan tırsıyor birazcık. Ha, burayı tek yöne düşürmüşler. İnşallah karşıdan araba gelmiyordur. Ha. Gene berbat yollar. Ve ben lastik ince abi. Tır yolları için pek uygun değil. Ama gidiyoruz bir şekilde. Sözde Samsun'a gidince lastik alacaktım yeni. Decathlon'a gittim. Hiç güzel lastik yoktu abi. Olan hep 26 janttı. Benim bisiklet 28 jant. Onların da dişi yoktu yani. Tekerde diş yoktu. Aynı bunun gibi dümdüz. Asfalta göre. Ben biraz istiyorum ki hani lastiğin üzerine diş olsun. Toprak yollara falan girdiğinde kendimi emniyette hissedeyim. Sadece o da değil. Şimdi yok çıktığımız kadar iniyoruz da. Yollar asfalt olsa da asfalt zamanla parçalanıyor. Bu asfalttan çıkan çakıl taşları hep yol kenarlarında. Biz de yol kenarlarından gidiyoruz.
Bu asfalttan çıkan taşlar benim yol tutuşumu bozuyor. Tekerlek altından kayıyor yani bisiklet. Oğlum nereye çıkıyoruz lan? Biz nereye götürüyor bu rota bizi? Gene yokuşlara falan çıkıyoruz ama İnşallah buralarda köpek möpek çıkmaz karşımıza. Tarkan ne yapıyor acaba? Tarkan da tura çıktı mı? Tarkan'ın da bisikletin göbeği patlamış. Aha çok kötü yola geldik. Aha, aha, hadi hadi. Hadi. Lan. Aha. Başaramadık. Oy oy. İşte böyle. Bisiklet altımızdan kayıyor. Işık da açık kalmış. Heh. Tıkandım ya. Bir hafta nasıl almadık böyle biz? Oo. Abi hiç böyle olmaz ya. Ne oldu hiç anlamadım. Acayip bir tansiyon düşmesi var. Başım dönüyor. Anlamadım. Meyve falan yok mu ya? İki elma falan. Yanıma da bir şey almadım doğru düzgün. Noodle aldım. Bulgur aldım belki orada pişirirsem diye. Sabah fazla aç değildim. Kek falan bir şeyler yedim. Tansiyonum acayip düştü. Ve şu uyku hali bir türlü benden geçmedi. Akşam çok geç yatmadım. Sabah da 9'da kalktım yani. 8-9 saat uyudum gene. Sürekli uykum var. Ondan sonra birkaç gündür tansiyon düşmesi gibi böyle değişik şeyler oluyor, anlamadım. Evdeyken de oluyor. Aniden kalkıyorum falan. Lan daha 25 yaşındayız lan, ne tansiyon düşmesi ya. Allah Allah. Meyve ağacı da yok. Aşağıda gördüm, almadım salak gibi. Elma vardı.
Birazdan inişe geçeceğiz. Yani geçeriz herhalde. Daha da yukarı çıkamayız galiba buradan. <laughs> Bu bendeki misinleri almayı unuttum. Keşke alsaydım ya. Balık tutmayı denerdim. Şurada bir meyve gibi bir şey gördüm ya. Ne o ya? Aha, köpekler geliyor. Çoban köpeklerim benim kokumu aldı şimdi. Ne bu, yaban mersini mi? Ne lan bu? Lan oğlum bir dur lan. Oradan bana havlıyor. Ya bisikletin ayaklığı da zaten kırıldı. Bisikleti dik tutamıyorum. Neymiş bu? Karamuk mu diyorlardı? Ne diyorlardı ona? Çok sert bir şey. Boş ver. Biz şunlardan alalım ya. Bir şişe topladım bunlardan. Bunları kaynatıp içeceğim. Çekirdekleri çok şey büyük içindeki. Bir yıkarım. Ondan sonra kaynatırım abi. Ya gece içerim bunu sıcak sıcak. Gece soğuk olur diye düşünüyorum. Ya da akan suyun içine bir taşın altına koyarım. Buz gibi olur. Sabah içerim. Bilmiyorum artık. Bunun ismi dilimin ucunda da ekşi bir şey galiba bu. Kaynatmaya gelmez sanmıyorum. Nerede şişem? Dayray. Baksana. Fullledim şişeyi. Hadi oğlum. Bu Antalya taraflarında bunlardan topluyorduk. O kadar iri oluyordu ki bunlar. Elimize gelmiyordu yani, alamıyorduk. Patlıyordu elimizde. Elimiz full kıpkırmızı kan gibi oluyordu. Şelaleye buldum da ben oraya nasıl gideceğim ya? Ne bir patika var ne bir şey. Ben yanlış yerden mi geldim? La yolda hiçbir şekilde patika falan göstermiyor. Kendi imkanlarınızla bulmanız lazım. Burada bir baraj var yukarıda. Barajın yoluna girmeden sağdan aşağı inmeniz lazım. Hop, hadi oğlum.
Of of. Bu bisikleti şuraya bir yere dayayıp oraya bakmak istiyorum. Oh. Sıkıntı, büyük sıkıntı. La tek başımızayız. <laughs> Düşüp kalsak bizi bulamayacaklar ha. Ha burası büyük ihtimal çökmüş böyle. Yoksa burada büyük ihtimal patika vardı. Oo. Hakikaten oraya gitmeye bir patika yok. Ben diyordum şelalenin yanında kamp atarım falan. Güzel olur. Ama yok, şelalenin yanında kamp atamayacağız galiba. Tabi aşağı ineyim bir bakayım. Belki aşağıda yol bulduk. Hadi oğlum. Hadi. Aa, burası Ballıkaya. Buraya yol yok. Ormanın içerisinden falan geçtim ben. Kayaların üstünden böyle ağaçların arasından. Tek başıma bile çok zor indim aşağıya kadar. Burada kamp atamam sanmıyorum. Burada domuz da vardır, ayı da vardır. Acayip tenha bir yer. Çok fena. Bilmiyorum. Bisikleti indiremem, imkansız. Zor indim zaten. Başka bir yol da yok buraya. Yol çökmüş. Ben de kayaların üstünden geçe geçe geldim. Hayalim burada bir gece kamp atmaktı ama yok abi. Atamayacağım. Halbuki çok güzel bir yer ya. Taşlar acayip yosun sarmış. Ayaklarım yırtılacak gibi oluyor. Hı.
Au, au. Oğlum ne yakıyor lan? Ne bu? Baharatın yarısı dışarıya gitti ya. Şöyle. Of. Noodle hazır. Burada böyle insanlar. What?
Kolay gelsin abi.
Sağ ol. Nasılsın? Domates mi getirdin bana?
Evet.
Sağ ol, teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ettiğimi söyle babamla. Tamam. Bekle. <laughs> Çocuğu görüyorsunuz mu? Sağ olsun ya. Domates göndermişler. Ya dur, bu nasıl bir tripod? Tripod yerinde durmuyor. Burada insanların böyle ne bileyim mangal yapabileceği bir yer var. Burada çeşme var. Güzel bir alan var. Fakat insanlar hiç temiz bırakmamışlar. Birkaç tane çöp yaktım, topladım sağdan soldan. Hala da pis yani. Burada kamp atardım ama atılmaz, çok pis. Şişe kıran mı dersin? Ondan sonra ne bileyim bebek bezini atan mı dersin? Her şey var abi. Rengi geldi. Ama biraz daha kaynamasını istiyorum. Evet. Hayret ettim ya. Çoban köpeğe nasıl saldırmadı bu? Yukarıda inekler var. Bana eşlik ediyor şu anda. <laughs> Ha, inekler aşağıda. Yukarıda da var. Ama güzel köpek ha. Sabah bana havlıyorlardı buraya gelirken. Evet, yavaştan ben eve dönüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şu andan söylemeyeyim nereye gideceğimi. Çünkü ne olacağı hiç belli olmaz. Bir bakmışım fikrim değişmiş veya gidememişim, bir şey olmuş. O yüzden erkenden söylemeyeceğim. Neyse, videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.